Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhaba bilginin gizemini arayanlar. 2021'de felaket ve olaylar durmadan devam etmeyi sürdürüyor. 2021'de oluşan felaketleri öğrenme imkanı olan öğrenebiliyor. Ama felaketleri öğrenme imkanı olmayanlar ise, hiçbir şeyden habersiz hayatına devam ediyor. Bu videomuzda NASA'nın araştırmalarına göre, Güneş'te sık sık ve büyük depremler yaşanıyor. Bu tehlikeli depremler, güneşin patlamasına ve yaşamı sonlandırma gücüne sahip mi? Gelin birlikte bu gizemi çözelim. NASA, Güneş'te yaşanan depremlerle ilgili yeni bilgiler edindiğini duyurdu. Uzun süredir yapılan bir araştırmayı tamamlayan kurum, güneş depremlerinin kökeniyle ilgili algıların değişebileceğini açıkladı. NASA tarafından yapılan açıklamalara göre, Güneş'te meydana gelen depremler, tıpkı dünyada olduğu gibi, Güneş'in de iç katmanlarında gerçekleşiyor. NASA, Güneş depremleriyle ilgili önceki çalışmalarında, bu olayın Güneş yüzeyinde oluştuğunu düşünüyordu. Ancak yapılan son araştırma, Güneş depremlerinin yıldızda yaşanan patlamalardan hemen birkaç dakika sonra gerçekleştiğini ve gücüne göre de Güneş'in yüzeyini etkilediğini ortaya koydu. Ancak son araştırmaya göre, bu olay Güneş'in yüzeyinde değil, iç katmanlarında meydana geliyor. NASA'nın edindiği yeni bilgiler, kurumun 2010 yılında başlattığı Güneş Dinamikleri Rasathanesi misyonu sayesinde ortaya çıktı. Yapılan incelemelerde, Güneş yüzeyinin tam 1130 kilometre içinde sarsıntılar yaşandığı fark edildi. İşte bu tespit, Güneş depremleriyle ilgili bilinenlerin sil baştan yenilenmesini sağlamış oldu. Güneş Dinamikleri Rasathanesi, Güneş'te meydana gelen bir depremin ortaya çıkardığı sarsıntı dalgalarını izlemeyi başarmıştı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan bilim insanları, Güneş depremleriyle ilgili veri toplamaya devam edip, bu verileri 2011 yılındaki verilerle karşılaştırmaya devam etmeyi amaçlıyorlar. Ancak bu konuda hala çok önemli bir bilinmez yatıyor. Bilim insanları, dünyada depreme neden olan şeyin mekanizmasını biliyor olsalar da, güneş depremlerine yol açan şeyin ne olduğunu hala bilemiyorlar. Yapılacak çalışmalar, bu büyük bilinmezin anlaşılabilmesini sağlayabilir. Dostlar, güneşte oluşan bu depremler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.